Eğer mutluluğunuz bir başkasının yaptıklarına bağlıysa, çok ciddi bir sorununuz var demektir. Başlamak için en uygun zamanı beklersen, hiç başlamayabilirsin. Şimdi başla, şu anda bulunduğun yerden elindekilerle başla. Her şeyin üstüne geldiği falan yok. Sadece senin çok üstüne düştüğün şeyler var. Dalın ucuna gitmekten korkma, meyve oradadır. Eğer farklıysan, yalnızlığa mahkum oluyorsun. Düşünmeyi bilmeyen insan, her zaman başkalarının kölesi olur. Oturup başarıya ulaşan tek yaratık, tavuktur. İnsanın tüm evrende kesin olarak düzeltebileceği tek bir şey vardır, o da kendisidir. Başka gezegenlerde de hayat var mı diye merak ederiz, sanki bu gezegende yaşamayı becerebilmişiz gibi. Bir kadının içindeki masum meleği erkek keşfeder. Ama o meleğin tüm masumluğunu da yok edecek olan yine erkektir. İnsan aklına karşı işlenebilecek en büyük günah, delil olmadan inanmaktır. Kaybetmek en kolayıdır, en zoru da kazanmak. Ve en çok acıtanı, kaybettiğinin yerine başka birini koymak. Kimi zaman içindeki o sessiz sese, uzmanlardan daha fazla güven. Şeytan ona uymamız için yalvarıyor, peki biz çok iyi insanlar olduğumuz için mi onu kıramıyoruz? Belki de birçok insan, mutlu olduğunu bilmediği için mutsuzdur. Tecrübe, insanın başına gelen şey değildir. O insanın başına gelenle ne yaptığıdır. Cehennem boş, çünkü tüm şeytanlar burada. Bir kadının elinden hayallerini almak, bir kaplanın yanından yavrusunu almak kadar tehlikelidir. Hiç kimse, yalanı sürekli sürdürecek kadar zeki değildir. Ve hiç kimse, bu yalanlara sonsuza kadar inanacak kadar aptal değildir. Bütün dünyayı bir erkek yönetir. O erkeği de bir kadın. Hayatta ya tozu dumana katarsın, ya da tozu dumanı yutarsın.
Belki de dünya, başka bir gezegenin cehennemidir. İnsanların aynası kitaplardır. Şans bu kalemun gibidir. Biraz zaman tanı, mutlaka değişecektir. Siz görmezden gelseniz de, gerçekler var olmayı sürdürürler. İnsan ne zamanki hayata anlam katmaya çalışır, hayat o zaman anlamsızlaşır. Dertten kim ölmüş sanki, bırak her şey dağınık kalsın. İnsan düşmekten değil, düşerse hadi kalk diyebilecek, bir dost sesi duyamamaktan korkar. Tanımadan nefret edebileceğiniz tek kişi, sevdiğiniz kişinin sevdiğidir. Dertlerini gözyaşlarında boğmak isteyenlere, dertlerin yüzme bildiğini söyle.